Adana şehitleri.
Burada! Adana şehitleri. Burada!
Ağrı şehitleri.
Burada! Şehitler ölür mü?
Şehitler ölmez! Onlar diridirler!
Amasya şehitleri.
Burada!
Ankara şehitleri.
Burada!
Antalya şehitleri.
Burada!
Afrin şehitleri.
Burada!
Kim bu cennet vatanın uğruna
olmaz ki feda?
Yörük Halife ve Aydın şehitleri.
Burada!
Balıkesir şehitleri.
Bilecik şehitleri.
Burada!
Malazgirt şehitleri.
Burada!
Bitlis şehitleri.
Burada!
Bolu şehitleri.
Burada!
Burdur şehitleri.
Burada!
Bursa şehitleri.
Burada!
Kıbrıs şehitleri.
Burada!
Çanakkale şehitleri.
Burada!
Çankırı şehitleri.
Burada!
Çorum şehitleri.
Burada!
Denizli şehitleri.
Burada! Afrin şehitleri. Burada!
Diyarbakır şehitleri.
Burada!
Edirne şehitleri. Burada! Elazığ şehitleri.
Burada!
Erzincan şehitleri.
Güneydoğu şehitleri. Erzurum şehitleri.
Eskişehir şehitleri.
Burada!
Giresun şehitleri. Burada! Şehit Hasan Tahsin.
Burada!
Gümüşhane şehitleri.
Burada!
Hakkari şehitleri. Hatay şehitleri.
Burada!
Bursa şehitleri.
Burada!
on beş Temmuz şehitleri.
Burada!
Mersin şehitleri.
Burada!
İstanbul şehitleri.
Burada!
İzmir şehitleri.
Burada!
Kars ve Sarıkamış şehitleri.
Burada!
Şehit Onbaşı.
Burada!
Kastamonu şehitleri.
Burada!
Kayseri şehitleri.
Burada!
Kırklareli şehitleri. Burada! Kırşehir şehitleri.
Burada!
Ben size
Taarruzu
Ölmeyi emrediyorum.
Kocaeli şehitleri!
Burada! Konya şehitleri!
Kütahya şehitleri!
Burada! Kütahya Dumlupınar şehitleri! Burada! Malatya şehitleri! Burada! Şehit Songül Yakut! Burada! Manisa şehitleri! Burada!
Kahramanmaraş şehitleri!
Mardin şehitleri!
Burada! Muğla şehitleri! Burada!
Balkan Savaşı şehitleri!
Muş şehitleri!
Burada! Nevşehir şehitleri!
Burada! Niğde şehitleri!
Ordu şehitleri!
Burada!
Trablusgarp şehitleri! Burada! Rize şehitleri! Burada! Sakarya şehitleri!
Burada! Samsun şehitleri!
Siirt şehitleri! Burada! Sinop şehitleri!
Şehit Ömer Halis Demir.
Burada. Sivas şehitleri!
Tekirdağ şehitleri! Burada! Tokat şehitleri!
Burada! Hatunları! Burada! Trabzon şehitleri! Burada!
Tunceli şehitleri!
Şanlıurfa şehitleri!
Burada!
Uşak şehitleri!
Şehit Polis Fethi Sekin!
Van şehitleri!
Zonguldak şehitleri!
Aksaray şehitleri!
Ölürsek cennet bizim, kalırsak vatan bizim.
Bayburt şehitleri!
Burada! Karaman şehitleri! Burada! Kırıkkale şehitleri! Burada!
Bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Şırnak şehitleri!
Burada!
Bartın şehitleri!
Burada!
Ardahan şehitleri!
Burada! Iğdır şehitleri! Burada!
Yalova şehitleri!
Burada! Karabük şehitleri! Burada!
Kilis şehitleri!
Burada!
Osmaniye şehitleri!
Burada! Sürgün şehitleri! Burada! Mustafa Kemal Atatürk! Burada!
Vatan için yaşayıp öldünüz, siz toprağa değil kalplere gömüldünüz. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin. Onlar diridirler. Fakat siz bunu anlamazsınız.